Selamünaleyküm Car Sound Ambiyans takipçileri. Aracımız Citroen C4. Bu aracımıza ön tarafına gösteriyoruz size çünkü xenon uygulaması yaptık. Hem kısalara hem sislere hem de uzunlara yaptık. Gayet güzel oldu. Bizim xenonlarımızda CAN bus özelliği vardır. Arızalanması falan yaptırmıyor. O yüzden size de bunu paylaşmak istedik. Bu aracımıza multimedya uygulaması yaptık bir de. Şimdi aracın içerisine geçeceğiz. Multimedyasını size anlatacağım. 10.1 büyüklüğünde geniş bir ekrana sahip bir multimedya uygulaması yaptık bu aracımıza. Şu an kontağımız açık olduğu için cihazımızın en can alıcı özelliği 4 GB RAM, 32 GB hafızası olması ve kontaktan daha hızlı, yani açılırken logodan daha hızlı açılması. Cihazın açılışı çok hızlı bir cihaz. 4 GB RAM, 32 GB hafıza, 8 çekirdekli IPS ekran, Z-Link dediğimiz yani CarPlay özelliğine sahip bir cihaz. DSP özelliği var. Eco moda geçti. Kapatmadan hemen tekrar çalıştıralım. DSP özelliği var. Gördüğünüz gibi equalizer özelliği bayağı bir geniş. Spektrum equalizer özelliği var. Surround bütün kolonları ayrı ayrı kontrol edip ve baslarını, ritimlerini ayarlayabilme özelliği var. Ön arka ayarma fader dediğimiz bas kontrol frekansları var. 20 Hz'den 250 Hz'e kadar düşürüp arttırabiliyoruz. Ace Connect Car, aracın kendi bilgilerini buradan görebiliyoruz. Bütün hepsini açıp kontrol edebiliyoruz. Google özelliğine biliyorsunuz, Google'da olduğu için haliyle Spotify özelliği, Z-Link dediğimiz CarPlay özelliği, yani telefonumuzun ekranını buraya yansıtma özelliği var. CarPlay'de de biliyorsunuz kontrol ediyorsunuz. iPhone'larda kontrol ediyorsunuz. iPhone'un ekranını ve içerisindeki bilgileri falan buradan kontrol edebiliyorsunuz özelliklerini. Ana ekranımıza dönüş yaptığımız zaman kısa yollarımız kare biçimde yapmışlar. Kolay, araç kullanırken hiç dikkatini dağıtmadan. 10.1 olduğu için haliyle belki şu çıkıntı kafanıza takılabilir. Bunun <clears throat> 7 inç olanı da var tam içerisine gömük ama bence 10.1 daha güzel, daha görüntüsü daha büyük, daha iyi oluyor bence. Geri vites kamerası var. Geri vites kameramızda geriye taktığımız zaman kameramıza geçiyor. Araçta park sensör özelliği varsa onların desteklemesini de yapıyor. Aynı şekilde. Boşa aldık. Haliyle araç Citroen olduğu için biliyorsunuz Fransızların algılama olayları, vitesler dahil olmak üzere algılama olayları biraz daha gecikmelidir. Cep telefonunuzdan internet dağıtıcısı yaptığınız zaman buradan internetine bağlanıp istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Ön bellekleri temizleme komplesini buradan cihazın zaten dokunduğunuz zaman hızını anlayabiliyorsunuz. Bakın geçişlerini falan ne kadar hızlı olduğunu, dönüşlerde falan da çok hızlı olduğunu görüyorsunuz. YouTube özelliği var. Bluetooth özelliği var. Bluetooth'tan telefonla görüşme yapabiliyorsunuz. Bakın neredeydi o? Kısa yollarda koymamışız. Kaldırabiliyoruz kısa yolları buradan.
Kaldırıp şöyle kısa yolu kaldırdık buradan. Orası boş kaldı. Bu uygulamanın içerisine girdik. Bluetooth'u aldık. Tak buraya çektik. Bluetooth, şimdi burası Bluetooth oldu. İşte Google'ı buradan kaldırıp buraya başka bir şey ekleyebiliyoruz ön uygulamaların içerisinden. Atıyorum şöyle yapalım. Z-Link'i de oraya alalım. Şuradan ana ekrana geri gelelim. Google'ı kaldıralım. Uygulamaların içerisine girip Z-Link'i alıp buradan evet buraya kısa yol olarak koyabiliriz. Direkt CarPlay'ine bağlanabilmek için. Geri dönüşlerimiz buradan. Ayarlarımız, diğer ayarların hepsine girebiliyoruz buradan. Cihazımız dediğimiz gibi 4 GB RAM, 32 GB hafızaya sahip bir cihaz. Bu şekilde işletim sistemi çok hızlı. Hep şunu söylüyorlar, 9 mu 10 mu diye, 11 mi diye. 9 veya 11'in çok fazla bir önemi yok, bilginiz olsun. Şu an için 6'dan sonrası, 6'dan evet 6 ve 7'lerden sonrasında bütün programları indirip kullanabiliyorsunuz. 4, 4.5, 4, 2'ler ve 5'ler, 5.1'ler kullanamıyorsunuz. Ama 4.2 veya pardon 6 veya 7 olması size bir dezavantaj getirmez. Cihazın Android sürümünün. Sadece en önemli şey şunu söylüyorum. 4 GB RAM, 32 GB hafıza veya 16 GB hafıza olması yeterlidir. Ama işletim sistemi 4 veya 2 olursa bunlarda bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Zaten cihazı yavaşlatmasındaki en önemli faktör 1 GB olmasıdır, cihazların yavaş olması. 2 ve üzerlerinde bir sıkıntı yaşamıyorsunuz ama biz 4 GB'a geçiş yaptık Car Sound Ambiyans olarak. Car Sound Ambiyans olarak yeni yeni ürünlerle, yeni yeni cihazlarla sizlerle birlikte olacağız. Ben Kubilay Car Sound'dan, kamera arkasındaki kardeşim de Nuri Çakmak. Sizlerle olmaktan gurur duyuyoruz. Beğenmeyi unutmayın. Ekranın sağ köşesinden oradan beğenirsiniz. Şimdi bir araç geldi. Biz ileri alalım şöyle aracımızı. Araç geçiş yapacak oraya. Aynen. Evet, hem de böylelikle kullanmış oluruz. Gördük. Evet arkadaşlar, sizlerle görüşmek üzere. Yeni yeni araçlarla, yeni cihazlarla birlikte olmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Car Sound'da kalın.